Evet, şimdi üniversitemiz rektörlüğüne bağlı Türk Halk Kültürü Araştırma ve Uygulama Merkezi'nin Atıktan Sanata temalı proje kapsamında tasarladıkları kıyafetlerin sergileneceği bir defile gösterisi olacaktır. Öncelikli olarak Sıfır Atık Projesi kapsamında Atıktan Sanata temalı projeyle ilgili bilgi vermek üzere Sanat, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi'nde görevli Doktor Ahmet Hakan Yılmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Gelişen toplum insanın yanında nesneleri de hızlıca tüketmektedir. Yine gelişen toplumda hızla tükelen, tüketilen nesneler geride oldukça kalabalık bir atık malzeme bırakmakta. Bu da hem çevresel hem de ekonomik manada ciddi zararlara yol açmaktadır. Sıfır atık konusunda devletimizin milli ve sivil politikalarına resmi, gönüllülük esasına dayalı programlarında ciddiyetle yer verildiği görülmektedir. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi olarak bu konudaki çalışmalarda önder olma azmi ve çabasıyla topluma örnek projeler hazırlamaktadır. Proje kapsamında Atıktan Sanata Bir Dönüşüm Hikayesi adı altında başlamış, tüketim nesnesi olarak sıkça atılan giyim, ev tekstili ve benzeri atıklar yeniden ele alınarak geri dönüşüme sanatsal ifadeler yoluyla katılmıştır. Onları bir sanat eseri olarak işlevsel nitelikte kullanıma sunmak üzere bir takım çabalar gösterilmiştir. Projenin sahibi, yürütücüsü ve aynı zamanda tasarımcısı olan değerli hanımefendi Mürşide Ak'ın çabalarıyla Yunus Emre Kültür Merkezi'nde bir grup gönüllü ile başladığı projenin birbirinden kıymetli eserlerini izleyeceğimiz defilenin bundan sonraki çalışmalara örnek olacağını umuyor, iyi seyirler diliyoruz. Nevresim takımlarından atılmayarak depo, dezenformasyona uğramış olanlar seçilerek parçaların batik boyama usulü ile yeniden kazanılması ve bu kazanımlar neticelerinde yeniden beden kurguları yapılarak tasarımlar da dikkate alınarak kıyafetler haline dönüştürülmesi. Burada Nevresim takımlarında yer alan dantelaların sökülerek batik edilmiş pazen ve Amerikan bezi kumaşlara uygulanışını izlemektesiniz. Yine aynı parçalardan yelekler, pantolonlar, batik boyama, değişik biçim ve formlara dönüşerek sergilendiğini görmekteyiz. Çaya batıran, batırılan dantellerin, fiskos olarak kullanılan dantellerin atılmayıp tekrar kumaşlarla birleşerek yeni bir tasarım halinde sunulduğunu izlemekteyiz. Kaneviçelerin atılmayıp işlenerek yine batikle boyanmış Amerikan bezleri üzerinde tasarımı. Süsleme unsurlarıyla, boncuklarla, dantellerle muhtemelen masa örtüsü, vitrin süsü olarak kullanılmış fakat atıl duruma gelmiş parçaların tekrar birleştirilerek sanata dönüştürülmesi. Tülbentlerin, tülbentte yer alan iğne oyalarının kıyafetlerde yeniden dizayn edilerek kıyafete dönüştürülmesi. Yine fırfır şeklinde yer alan dantelaların kıyafetlerin uç noktalarında dizayn edilerek otantik hale getirilmesi. İşleme yapılan patiskalarda, pazenlerde oyalarla süslenmiş tasarımlar. Atılmamış eşarplar, danteller ve oyalarla tasarlanan kıyafetler. Yüz yıllık yeşil bir kumaşın sandıktan çıktıktan sonra parçalanarak yeni bir kıyafete dönüşülmesi.
Mobilya perde kartelalarından oluşturulmuş, derilerle süslenmiş kıyafetler. Müşteri gördükten sonra muhtemelen bir daha kullanmayacak kartelaların kırkpare tekniğiyle birleştirilip onları yelek kalıplarıyla kıyafet haline dönüştürülmesi. Yine kırk kartelaların atılmayacağını belgeler nitelikte oyalarla ve batiklerle yeniden yelekler haline dönüştürülmesi. Koltuk kartelalarının kırkpare tekniğiyle kıyafet haline getirilmesi. Atılmamış bayan şalının, kullanılmış erkek gömleğinin yine bayan şalıyla ve eşarbıyla birleştirilerek yeniden tasarlanması. Neredeyse yüz yıllık bir bindallının yörenin Türkmen kıyafetinin yeniden değerlendirilerek kullanılabilir hale dönüştürülmesi. Pazen ve kot pantolonu parçalarından oluşturulan kabanların, yine basmaların, kullanılmış kot parçalarının atılmayarak elbise olarak değerlendirilmesi. Giyilmeyen kotların pazenlerle, dantellerle ve bir takım kumaş parçalarıyla yeniden dönüşümü. Yine atılmış bir keçeyle oluşturulan yelek ve kullanılmayan kıyafetlerin atılmayarak kalıplarının değiştirilmesi yoluyla yeniden kazandırılması. Yine kartelalardan şapka ve kaban tasarımı. Yıpranmış kotların otantik hale getirilmesi.
Yine kullanılmış kotların kumaş parçalarıyla süslenerek yeniden tasarımı. Erkek gömleğinin batikle süslenerek dezenformasyona uğratılarak yeniden tasarlanması. Atılmış deriden oluşan yeni bir yelek tasarımı. Eskinin kadife parçalarından derlenerek oluşturulmuş yeni tasarımlar. Atık kumaşlardan birleştirme yoluyla yeniden oluşturulmuş tasarımlar. Şalların ve tüllerin yeniden dizayn edilmesi. Şalların ve badilerin dantellerle süslenerek kullanılması. Pazenlerin, basmaların ve bir takım kumaş artıklarının elbiseye dönüşümü. Şallardan oluşan elbiseler, yine kumaş parçaları ve şallardan oluşan atık nesnelerin kullanılmasıyla ortaya çıkarılmış kıyafet. Dantellerle süslenmiş yeni tasarımlar. Kumaş parçaları ve eşarp atıklarıyla oluşturulmuş kıyafet.
Sandıktan gelen, atılmak üzere olan hiç kullanılmamış Türkmen kumaşlarının yeniden otantik hale dönüştürülmesi. Kartelalardan oluşan yelek. Yüzlerce yıldır kullanılmış fakat kullanılmayan kadife parçaların yeniden işlenerek dizaynı. Tüllerden oluşan elbise. Neredeyse yüz yıla tarihlenen eski bir giriniğin modernize edilmiş tasarımı. Yine atmaya kıyamadığımız bir giriniğinin tahmini yaşı onun da yüz, yeniden yorumlanışı. Taşkale ilçemizden aramıza katılan geleneksel kıyafetleriyle kadınlarımız.
Huzurlarınızda tüm tasarımlarımız ve onların uygulayıcısı, tasarımcısı ve proje sahibi Mürşide Ak hanımefendi.
Evet, defilenin tasarımında ve sergilenmesinde başta kıymetli hanımefendi Mürşide Ak Hanım'a ve emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyoruz. Şimdi kıymetli hanımefendi Mürşide Ak Hanım defilenin tasarımında emeği geçen Ayşe Akgül ve Fatma Köybaşı'na onurluk takdiminde bulunacaklardır. Ayşe Akgül Hanım ve Fatma Köybaşı Hanım'a.
Hangisini bilecek? Şaşırttın mı?
Evet, teyzemizin rektör hocamıza bir sürprizi var. Rektör hocamızın kadına verdiği değer ve önemden ötürü kendilerine getirdiği kilimi takdim edecekler. Bunun için sizi sahneye davet ediyorum hocam. Buyurunuz.
Evet, defilenin tasarımında ve sergilenmesinde tekrardan herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.